Bunlar nedir?
Tufan abi memleketten çay fındık getirmiş abi.
Ya ne diye zahmet etti?
İlyas bizim kardeşimizdir ama hiç kimseye benzemez. Sen sakın kendini üzme. O benim gibi değil. O iyi olacak delilerden. Merak etme.
Çok sağ ol Tipi abi.
Sen var ya bu dolmaları böyle yaptığın sürece Emine ablam ben her öğlen sendeyim ha.
Gel gel.
La ben çok yedim ya. Acı yürüsem mi ne yapsam?
Yürüyeceksen gel beraber yürüyelim. Kol kola gireriz, liseliler gibi gezeriz.
Allah'ın taş kafalıları sizi hadi.
Gel buyur. Hadi görüşürüz.
Kaldın mı gene? Palandöken gibi. Tek başına.
Ne diyorsun Fikret?
Neye Emine?
Ne bileyim bu ateş, evlilik fikrine önceleri biz istiyoruz diye böyle yarım ağız evet dedi ama şimdi pek hevesli gördüm.
Demek ki kafasında şüpheleri vardı. Tanıdıkça güvenmiştir.
Bismillah. Bu saatte Hatice arıyor.
Hayır olsun Hatice.
Emine Hanım, hiç hayır değil.
Ne oldu?
Davut Bey'i evinde şehit etmişler.
Ne? Ne diyorsun?
Ya kocam aradı şimdi, fidanlıktalarmış. Ben size haber vereyim dedim.
Başımız sağ olsun Hatice. Çok üzüldüm. Yapacak bir şey var mı? Geleyim mi?
Yok yok sağ ol. Ben de haber vereyim de belki Fikret abi Hızır'ların yanına gitmek ister diye düşündüm.
Gider gider. Defin ne zamanmış belli mi?
Yok, çok işleri varmış daha. Cenazenin ne zaman olacağı belli değil.
Tamam Hatice. Ben yarın sabah erkenden gelirim.
Tamam.
Bu nasıl iş? İstihbaratın başını evinde öldürmek ne demek? Kim bunlar? Nasıl böyle bir şey yapabiliyorlar?
Ben hiçbir şey anlamadım. Biz geri dönüp deli kardeşime haber verse miydik?
Eminem şimdi tipi bulaştırma. Ben sabah söylerim.
Ateş?
Hele ben bir fidanlığa gideyim. Oradan durumlarına göre ararım sonra.
Geleceksin değil mi?
Yok. Geç oldu Özgür.
E kutlamayacak mıyız? Gel hadi, gidip ne yapacaksın?
İyi. Hadi.